Bu cümledeki boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Anı türü batıda çok yaygın bir tür olup bu türün ilk örneğini eski Yunan sanatçısı nokta nokta e, adlı yapıtıyla vermiştir diyor arkadaşlar. Boccaccio Decameron bu değil arkadaşlar. Bu ilk hikaye. Cervantes Don Quixote ilk roman. Dante tiyatro e, ilahi komedyası arkadaşlar. Yine aynı şekilde baktığımızda Cimri arkadaşlar yine tiyatro, bu değil. Evet, Xenophon Anabasis isimli eseridir. İlk anı türü, bu yüzden cevabım A şıkkı olur. Anı türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği sayılabilecek yapıt aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu çok önemli bir bilgi. Babürname değil, Defteri Amal Ziya Paşa'nın ana ama ilk değil, Tapsıra değil, Şecere-i Türk'ü değil, Orhun yazıtları arkadaşlar anı türündeki ilk örnektir Türk Edebiyatı'ndaki. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi anı yazma nedenlerinden biri olamaz? Gelecek kuşaklara ders vermek diyor arkadaşlar. Bu olabilir. Başından geçen olayları anlatıp onlardan ders çıkarmak için yazılmış olabilir. Tarih ve toplumla hesaplaşmak. Evet, çünkü tarihe kaynaklık ediyor anılar. Unutulmak korkusundan kurtulmak doğru. Kaybolup gitmesine razı olunmayan bir gerçeği ortaya koymak, bir kişi hakkında bilgi vermek, bu arkadaşlar biyografinin bir özelliğidir. Anı zaten kişi kendi hayatını anlatıyor anıda. Cevabım E. Numaralanmış anı türündeki yapıtlar karşılarındaki yazarlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz şöyle. E, Defteri Amal Ziya Paşa'nın. Ömer'in Çocukluğu Muallim Naci'nin arkadaşlar. Ondan sonra Menfa Ahmet Mithat Efendi'nin. Muharrir bu ya Ahmet Rasim'in arkadaşlar. Tapsıra dışarıda kaldı. Cevabım Denizli. Aşağıdaki anı türündeki yapıtlardan hangisinin yazarı yanlış verilmiştir? Şimdi Falih Rıfkı Atay Zeytin Dağı doğru. Ruşen Eşref Ünaydın Atatürk'ü Özleyiş doğru. Reşat Nuri Güntekin Vatan Yolunda diyor arkadaşlar. Yanlış. Vatan Yolunda kimin eseridir? Biliyorsunuz ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eseridir. Cevabım C şıkkı olur. Yakup Kadri Zoraki Diplomat doğru. Salah Birsel Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı.
Anı türüyle ortak herhangi bir özelliği olmayan tür aşağıdakilerden hangisidir? Tezkire biyografiye karşılık geliyor arkadaşlar. Tezkire ve biyografi kişisel hayatı konu alan eserlerdir. Ee, yani tezkire, biyografi, anı, bütün bunların ortak özelliği aynı. Ee, sefaretname arkadaşlar yine aynı şekilde. Bir kişi biliyorsunuz ki dış ülkeye gönderilir ve oradaki siyasal, işte toplumsal meseleleri yazar. Tabii ki bu anıdan yararlanılabilir bu durumda. Anı biliyorsunuz ki tarihe kaynaklık eder arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu da nedir? Doğrudur. Ondan sonra yine gazavatnameye baktığımızda savaşlarda kullanılan silahlar ve yapılan antlaşmalar ayrıntılı olarak burada biliyorsunuz ki anlatılır. Yani kısacası e, gazavatname savaşların, düzenlenen seferlerin, fetihleri ya da konu alan eserler. Bu da doğru arkadaşlar. Menakıbname ise önemli kişilerin böyle hayatlarının anlatıldığı eserlerdir tabii ki. Bu da anıya benziyor kişisel hayatı konu aldığı için. Ama cönk halk edebiyatında arkadaşlar şöyle, hatta halk şiirinde böyle şairlerin şiirlerini sakladıkları defterlerdir. Bunun anıyla uzaktan yakından bir alakası yok. Cevabım Bursa. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bir anı örneği değildir? Çankaya Falih Rıfkı Atay'ın anısı. Zoraki Diplomat Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun anısı arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in anısı, Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'in anısı, Kırık Hayatlar Halit Ziya Uşaklıgil'in roman türünde bir eseridir. Cevabım Denizli. Bu cümlenin yapısına ve anlamına göre özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Ben annemsiz bir yere kesinlikle gidemem. Şurada M, M olumsuzluk ekini gördüğünüz için arkadaşlar yapısına göre bu cümle nasıl bir cümledir? Olumsuz bir cümledir. Şimdi anlamına göre pardon olumsuz. Yapısına baktığımızda tek yüklem var mı? Var. Cümlenin içerisinde fiilimsi var mı? Yok. O zaman basittir bakın. Şöyle. Anlamına göre olumsuz, yapısına göre basit bir cümle. Dalları ilkbahar rüzgarıyla kımıldıyordu. Ağaçların kımıldamak olumlu, bunu eliyoruz. Ahirim Sensin adlı türküyü ağzından düşürmezdi diyor arkadaşlar. Şimdi burada bir mezmaz olumsuzluk eki olduğu için bu e, anlamına göre olumsuz. E, herhangi bir fiilimsi var mı içinde? Yok. Olumsuz ve basit cümledir. Cevabım Bursa. İnsanlara anlatılmaz zevk veriyor. Veriyor zaten burada olumlu, bunu eliyoruz. E, görmek isterdim. İsterdim olumlu. Kaybetti olumlu arkadaşlar. Kaybetmedi deseydi M M olsaydı olumsuz olurdu. Ama bu e, olumlu tabii ki. Gördüğünüz gibi bunları eliyoruz. Cevabım Bursa.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir isim hem niteleme hem de belirtme sıfatı almamıştır? elli yıldır şu ömür kervanının yolcusuyum. Öyle her yoldaşı sevmese de azade huyum diyor arkadaşlar. Şimdi e, şu bu bir belirtme sıfatı, başka da niteleme sıfatı yok. Cevabım o zaman A şıkkı, zaten hangisinde yoktur diyor gördüğünüz gibi. Aşina çehre azaldıkça duraktan durağa, acı bir hatıra enkazı çöker ortalığa. Acı bir hatıra arkadaşlar. Nasıl hatıra? Acı hatıra. Bu niteleme sıfatı ki biliyorsunuz ki nasıl sorusu bizi neye götürecektir? Niteleme sıfatına götürecektir. Onun dışında mesela buradaki bir ise belgisizlik anlamı katmış bir belirtme sıfatıdır. Bunu eliyoruz. Her giden sanki içimde yeni bir parça alır. Nasıl parça? Yeni parça niteleme sıfatı bir belgisizlik anlamını katan bir belirtme sıfatıdır. Ee, bu yol böyle sürüp gitse derim ürperirim. Bir yakın günde fakat bitse derim ürperirim. Yakın gün nasıl gün yakın gün e, niteleme sıfatı, buradaki bir belirtme sıfatı. Arka bir dalgalı umman gibi toprak yağını, önde bilmem geçidi nereye çıkıp vardığını. Bir dalgalı umman arkadaşlar, nasıl umman? Dalgalı niteleme sıfatı, bir de belirsizlik anlamını verdiği için belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfat da zaten belirtme sıfatının bir alt başlığı biliyorsunuz ki. Bunu da eliyoruz. Cevabım A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düzeltme işareti gereksiz kullanılmıştır? Elde ettiğimiz karı yarı yarıya paylaşacağız dedik. Kar, kazanç. Burada doğru kullanıldı. Bence hakim yeterli delillerle dayanmadan karar verdi. Ha- hakim değil, hakim. Doğru arkadaşlar. Burada da doğru kullanıldı. Dünya alem duysun senin bu yaptıklarını. Alem doğru. Hilal ayın en çok beğendiğim biçimidir derken arkadaşlar hilal bu şekildedir. Dolayısıyla burada yanlış kullanıldı. Cevabım Denizli. Tarihi yapılar bu şekilde kullanılır. Cevap Denizli şıkkı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Buradaki ki bağlaçtır ve ayrı yazılır. Bir gün dedim ki istemem artık ne yer ne yar. Doğru yazılmış arkadaşlar. Burada ünlem, ondan sonra alıntı cümle tırnak içerisinde verilmiş. Herhangi bir sorun yok. Baktım, bir de bir gün ayrı yazılır, onu da söyleyelim. Baktım ve anladım ki o ejderdi canlanan diyor arkadaşlar. Burada da bir sorun yok. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, ki bağlaç olduğu için arkadaşlar nasıl yazılacaktır? E, ayrı yazılacaktır. Birçok bitişik yazılır. Madem ki o iklime erişmeye imkan yok. Madem ki arkadaşlar nasıl yazılır? Madem ki, sanki, oysa ki, halbuki, çünkü, belki, illaki buradaki ki'ler bitişik yazılır. Bu yüzden cevabım E.
Bu dizelerdeki fiilimsiler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Hani ey gözlerim bu son vedada yolunu kaybeden yolcusun. Yolcusunun dağda kaybeden en an burada arkadaşlar nedir bizim için? Sıfat fiildir. Birini çağırmak için imdada, mek mak arkadaşlar nedir bizim için? İsim fiildir. Yaktığı ateşi yakmayacaktınız derken burada bir dık dik var. Dık dik de bizim için nedir arkadaşlar? Sıfat fiildir. Şimdi bu şekliyle baktığımızda sıfat fiil, isim fiil ve sıfat fiil olacak. Cevabım C.